Selamlar arkadaşlar. Bu videoda yine metanın en güçlü AD carry'lerinden Caitlyn oynayacağız. Önceden de zaten çok severek oynadığım bir şampiyon biliyorsunuz. Yanımda yine Gökhan var. O da Thresh oynayacak.
Merhaba arkadaşlar.
Rünler böyle. Lethal tempo, ölümcül tempo oynayacağız. Ayağı çabuk da oynayabilirsiniz matchup'a göre ama hani karşıda hani çok dürtecek bir şampiyon yok bizim ikilide. O yüzden ölümcül tempo ile girdim ki agresif oynayacağınız maçlarda bence her türlü daha iyi. Yani öyle aşırı dürtecek bir ikili yoksa ölümcül tempo oynamanızı tercih ederim. Tavsiye ederim. <laughs> Rünler böyle. Bakalım yine keyifli bir oyun olur umarım. İlk iki videomuzda maçlar kısa sürdü. Çok erken FF attılar. Bakalım bu nasıl olacak. Matchup'a ne diyorsun Gökhan?
Matchup bir tık sıkıntı gibi ya. Şurel
Rell evet. Ama Rell de biraz şey kanka ya.
boş bir karakter.
Herkes çok iyi oynayamıyor onu. Hastasına bir karakter.
Bakalım bu arkadaş nasıl oynuyor.
Bakalım. <clears throat> Corki ile beraber Caitlyn şu an metanın en üst şeyinde, yani çok fazla oynanıyor. Yani bu Corki, Caitlyn bu şampiyonları şu anda direkt gözünüz kapalı alabilirsiniz. İki şampiyon da çok rahatlıkla kapalı seçim, mesela takımınızda hani şampiyon seçiminde direkt first pick'e geçip alabileceğiniz şampiyonlar. Hani matchup'tan bağımsız olarak rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Takımınız için de hani counter atma açısından iyi olur. Yani AD carry olarak direkt hani Caitlyn veya Corki oynayasınız varsa, oynamayı düşünüyorsanız direkt alın first pick'i. İkisinden birini seçin. Yani takımınızda en azından NT kanka.
Minyona denk geldim.
Ölmedi minyon ya, kötü oldu.
Evet.
Takımınızda en azından rahat bir counter pick atabilir sizin sayenizde. Ah be.
W'sunu kullandı boşuna.
Yani menzil avantajımızı kullanarak biraz dövmeye çalıştım ama E'm yokken çok da o riske girmek istemiyorum şimdi. Bir anda Rell'den flash engage yersek problem olabilir. 3 level'da daha agresif oynayacağım o yüzden. Güzel dövdük.
Güzel, bayağı dövdük.
Kha'Zix mid'de görünüyor kanka. Top side'a doğru mu giriyor? Top ormana doğru giriyor. Totem atmıyorum.
Evet. 3 olunca bir yürüyeceğim.
Tamam.
Yani.
Aa, nasıl değmedi o ya?
Ay. Kocaman da çar ya.
Harbiden de ya. Çok bu Thresh'in hook'ları çok garip kanka. Bazen tutmayacak hook böyle yamuluyor, tutuyor. Ama bu tutmuyor mesela.
Kostümden kaynaklı. İşte kostümsüz olduğu için
Peki Thresh'in en iyi kostümü hangisi?
CS Thresh olsaydı.
Bozuk Q'su olan. Hemen verelim infoyu.
CS
CS. Şampiyonlar şampiyonu.
direkt o. Vahşi Batı da güzel ama en iyisi CS. En ideali o. Şöyle yaklaşık da vurmaya.
Kha'Zix hala topside'da. Yine totem atmamıza gerek yok o yüzden. Bu Rell'i bile çeksek keseriz gibi aslında şu an, değil mi?
Evet. Evet. Ben trap'e attım onu.
Çok iyisin. Biraz daha döveyim şunu.
Geri çıktım.
Tamam. Vursun ya, önemli değil.
Büyüyü alıyorum.
Al kanka. Botu basayım mı? Bence basmayayım. Dur, döneriz herhalde pushlayıp. Ya da durur muyuz?
Buna ben flash engage atsam.
O zaman bastım potu kanka.
Flash atacağına bir Q atsam buna falan böyle.
Kafada kurduk diyorsun senaryoyu. Bir vurmaya geldiğimde mesela.
Aynen öyle. Bu şekilde.
Bu alemde varım, varız diyorsun ha.
<laughs> Aynen öyle.
Dediğimizi yaparız. <laughs> Eline sağlık. Koyalım base'de hemen. İlk eşya tahsiller alıyoruz. Onun üstüne bir ebedi patlatırız. Şimdi burada ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Daha çok AD'miz olsun diye. Ama mesela 1000 altında base attım. Zırh deşmeyi mi alayım, kazmayı mı alayım derseniz zırh deşmeyi alın. 20 AD 10 lethality, 25 AD'den her türlü daha iyi. Ama böyle benim gibi bir altınla gold atıyorsanız yani şu anda buradan 45 AD alıyoruz. Yani 20 lethality, 20 AD ve lethality yani zırh deşme yerine yanına bir bot almak yerine böylesi daha iyi. Anlık hasarınızı arttırmak adına, daha agresif oynadığınızda daha çok hasar çıkarmak adına bu daha mantıklı. Nerede Rell? Orada bu red'in arkasında herhalde.
Evet.
Yo, aynen.
Burada patlattım.
Okey.
Biraz kırpalım ya, çok minyon var.
Hı hı. Şu çalıdaki trap'e Rell çalıya girerse Vanko basar ona da. Bunlar daha öne çıkarlar mı onu da bilemedim kanka.
Hı.
Bir resetlemek lazım gibi lane'i.
Evet.
Biri mi burada?
Ward'un varsa böyle pushlayıp bir ward atalım.
Olur. Var ward'um.
Böyle bir denedim.
Yürüdüm orada. Okey, güzel.
Bir tane daha atabilir, bekleyelim burada.
Nunu ward istiyor şey ama. Drake'e. Vuramadım. Gidiyorum ya lane'e. Atmayacak herhalde.
Ignite'im 30 saniye.
Tamam.
Biraz dürtelim, ondan sonra girelim.
Aynen, daha iyi olur.
Yine ward'unu.
Kha'Zix burada değil şu an. Kha'Zix'i yenebiliyoruz. Oynayalım mı? Ha, direkt all-in çok da iyi olmayabilir bizim için herhalde, bilmiyorum.
Biraz kaçalım.
Ward'ları da hediye ettik adamlara.
Evet.
<laughs>
Hediyemiz olsun.
Üstüne atlarsa diye atıyorum önüne trap de.
Yine ben tuttuğumu düşünüyorum.
İyi de tuttun. Şuraya bir trap attım.
Tamam. Lantern.
Eline sağlık kanka.
Ulti bastım. Önündeyim. Flash attı.
Ultim de geldiydi. Biraz daha vursak ölüyordu ultiye. Tam 6 olmuştum. Hayır. Oh.
Şey alıp dönelim hemen.
Bastım burada base'e. Adam Drake alırken oyundan mı düştün onu?
Evet.
Aa, 20 gold beklenir kanka. Sen bir lantern bekledin bence bana ya.
Öyle mi dedin? Geri geldim.
Bence bekledin. <laughs>
Totemim oldu benim de, ben tarayıcı alayım.
5 gold. Geldim.
Umarız onu gelir.
Gelir gelir. Fena güçlendim ha kanka. Tahsiller bitti, dakika 8. Bu az önceki Cassiopeia mı? Yani Corki maçındaki mi?
Yok değil.
Değil değil mi? Bu arada bir önceki iki videoyla bu videoyu aynı günde çekiyorum arkadaşlar. Hani yorumlarda şu şöyle olabilir falan dendiyse eğer, hani bu az ses olarak falan söylediğiniz bir şey, daha yeni görüyor olacağım. Yani sonraki videolarda düzeltirim o söylediğiniz şeyleri.
Arkası dolu olabilir bunun. Ama
Aa, kötü attım trap'ı bayağı. Çok iyisin lan Gökhan.
onumuz geldi. Çok iyi.
Ben ona bir ulti patlattım.
Tut oğlum onu. Bravo. Tuttum galiba onu. Evet.
Güzel. Red de bende kaldı.
Tamam.
Harika oldu bu.
Drake'e başlayabiliriz bence. Pushlayıp oraya
Bunu alamaz mı? Geleyim mi?
yardıma gel.
Geleyim mi? Geleyim ya. Tamam, dur ittiriyorum buraya da.
Gel ya.
Sevmediğim işler kanka.
Kazanmak için lazım.
<laughs> Lazım tabii.
Senin E'ye çok iyi geldi oraya Rell'in engage'ine ya.
Evet. Çok oturdu.
Aynen öyle. Şuraya bir totem atıyorum. Varsa kıralım kanka.
Tarayıcım yok. Al. Ama kim o? Bel.
Neyse ya, şey yapmayayım.
Benim canım çok yok.
Shutdown var. Aynen. Kha'Zix yine yürür falan.
Biraz döversen belki yine fightlarız ama. Tuttum bunu. Lantern. Attım Ignite'ı.
Öldü o kanka.
Ignite attı. Q'm 2 1.
Güzel, eline sağlık.
Bravo.
Plate alayım ben. Sen dön istersen.
Al.
Adamsın. Tık. Bir tane daha bir Sword aldık. Şuna da bir bot alalım. Maç şu an çok iyi gidiyor ya bizim adımıza. Bu shutdown'ları trollemezsek eğer. Çünkü takımın diğer tarafları hiç pek de okey değil mid top olarak. Bizim yine bu üstünlüğü sürdürmemiz lazım. Kha'Zix'e dikkat edip.
Bunu biraz daha bize yatsa.
Aynen, biraz daha bize yakın oynasa aynen kuleyi alsak 3 ve 3'ü falan zaten direkt kazanıyoruz.
Çabuk alsak kuleyi.
Bayağı iyi olur. Gücümüzü map'e yaymamız lazım şu an oyunu rahat kazanmak adına.
Buradalar. Tutamadım.
NT. Çok totem kırdılar kanka. Kha'Zix burada olabilir mi ya? Ben şuraya atayım mı kontrol?
Bence keseriz.
Ya Kha'Zix şeydeymiş zaten ya, taptaymış. Girdim ben buradan koridora.
<coughs> Ultim 20 saniye. Ya şu Trebuchon ward'unu kırabiliriz. Ben kırıyorum, dikkat et.
Tamam. Kha'Zix ölü zaten ya. Bunlar da engage atmaz gibi bana. Ben lane'i pushladım. Kule altı döveriz bunları şimdi. Trap'leri dizeyim. Late'i de aldık.
Güzel, çok iyi.
Lan kule bana döndü.
Yakındı.
Aha.
Oh, çok iyisin. Tuttum onu ama.
Eline sağlık.
Bravo.
Flash atabilir bu üstüme. 3'ü attım şöyle.
Öndeyim ben, tutarsam kestiririm.
Flash olsa basmıştın herhalde kafasına direkt.
Evet.
Minyonlar öldü. Tık.
Bravo.
Oy ne vurdum ha.
Caitlyn diyorum ya.
Özlenmiş ya Caitlyn.
Özlenmiş. Önce bu kuleyi alalım.
Alalım mı diyorsun? Hadi alalım.
Mide falan çıkarız.
Tap'takinde shutdown var aslında. Top istiyorum da çocuk yeni yürüyor top'a. Mid daha mantıklı herhalde o yüzden.
Bunu bir tur daha kesebilirdik ama gelmedi.
Okey, base'i patlattık kanka. Benim bir paraya bak. Ebedi bitti kanka.
Molotov.
Dakika 13 2 item olduk. Çok fena bir şeyiz şu an yani. Çok çok fena bir hasarım var. Hemen uzak görüşümüzü de alalım. 9 level olduk malum.
<coughs>
Top mı mid mi? Kurtçuklar şey kurtçuk yok. Rift Herald dakika 13 olmuş.
Top fight diyorlar tabi.
Top'ı yendiler gibi kanka. Mid'e mi gidelim Orianna'yı bota gönderip?
Evet. Mid'e yürüyorum.
Renekton'un shutdown'u aldılarsa çok iyi. Alamadılar ama hala.
Kesemediler hala bir türlü.
Kesemeyecekler gibi. O ben de geliyorum oraya galiba. Evet geliyorum kanka.
Orianna biraz at gözlüyle oynuyor gibi.
Olabilir olabilir. Ultim var, ölür mü ultim acaba Renekton?
Öldü galiba.
Ölmez ya. Geldim bu arada ben.
Gel direkt dümdüz.
Kes nerede? Kes geldi.
Tuttum bunu.
Oo. Çok iyi.
Ulti attım biraz kayıtlayabiliyorsan.
Kanka yok çok vurdu ya. Shutdown'da bu adama vermemiz hiç iyi olmadı biliyor musun?
Bunu kes onu.
Ha. Gider ayak stun attı ya Renekton'a, kötü oldu ya bana.
Evet.
O sıra zehri verdi direkt Cassiopeia'ya. Q'sunu dodge'lama şansımız olmadı yani. Savaş çizmesi alalım. Orianna kanka, Orianna gelse okey aslında da ben go bot oraya.
Burası kötü değil mi ya?
Mid'e gidelim kanka ya, bota gitsin adam. Mid'de takılmaca.
Drake de çıkıyor.
Ondan top'a gitmek istemedim. Çocuk da top'ta zaten. Drake'i oynamak lazım gibi. Shutdown çok tehlikeli bir adama gitti yalnız ya. Şu an şunlardan biri trap'e otursa ve Q'mu yese ölür ha muhtemelen. Özellikle Jhin. Aa nasıl yemedi lan onu? İyi de attım aslında.
7 diye E atladım ya. Kha'Zix arkanda.
Ha.
Rel.
İyi.
Bu sefer yedi. Tamam, güzel.
Kıpırdamam ki.
<laughs>
Ejder alabilir. Ultiye ölür he bu arada. Görüş vereyim mi?
Ver bakayım. Öldü. Tık bariyer. Ölmedi.
Burada Kha'Zix olur mu?
Yok, NT.
Yok.
Kuleyi aldık. Ejder'e de yardım edin.
Döner totem yapılabilir.
Aa, Rift mid 2 mi kanka? Vurdurayım mı? Girdim Gökhan.
Topa çıktık bence bununla.
Girdim.
Topa gitmedim mi?
Topa mı?
Yok gidemez. Yok yok.
Yok yok. <laughs> Vuracağım ama mid 2'ye.
<laughs> Öldüm ben sana söyleyeyim.
Öldün mü?
Attım lantern şöyle. Oo.
Kanka sen ölmüşsün ya.
<laughs> Ama kötüydü ya.
<laughs>
Gerek yoktu.
Tutamadım kendimi. Adam atınca düştü.
Hı hı. Enti enti. Benim de shutdown'ım gitti. Kha'Zix'e.
<laughs> İyi iyi. Resetlendi kanka.
Tabii.
<laughs> Hani o niye Rift bir şey bastı ki? Zamanı ya da tarayıcı marayıcı mı açacaktı? Yanlışlıkla mı bastı?
Olabilir.
Ya onu vurdurmasam keseceklerdi.
Mesela build öyle mi?
Yo, yani bilmiyorum pek de başka bir item almıştı sanki geçen oyunumuza gelen adam. Zırh deşmeli falan.
Top kuleyi alalım bence. Rahatlatalım oyunu ya.
Okey, geçelim o zaman topa. Ambessa go bot.
Ölme lan.
Kestik onu yani, onu geldi. Öldü o adam.
<coughs>
Önüme Kha'Zix çıkmazsa.
Tam için o kim geldi? Asist alamadım bugün. Tüh.
Güzel bir mana aldık adamdan.
Ama bir yeri savunurken bir yerleri kırıyorlar.
Yani botu aldık, mid'i aldık, topu alıyoruz. Gücümüzü yayıyoruz map'e. Takımın da savunması lazım işte bizim olmadığımız yerlere. Orianna öldü mü? Flash attı diye gördüm map'ten.
Evet flash attı. Şöyle bir yürüyorum.
Yürü kanka. Benim manam biraz az yok o.
Şöyle hook attım. Al.
Ah NT kanka. Reset mi yok ha? Aa.
Al, kaç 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 kaç.
Kaçıyorum. Saldım seni.
Buraya oynayamayız. Kalsa.
Çok kalabalık ya. Yoksa denerdim de. Base atıp base'den sonra alacağım dedi. Bayağı da dayandın aslında da beni keserlerdi ya flash'im yokken gelsem.
Keserlerdi.
Aynen.
<coughs> Biraz labali labali gezdik orada ya.
Red'i alalım. Şimdi top'u aldık. Mid 2 gibi burası da. Rift'te de vurduk. Mid 2'nin canı bayağı az kanka. Orayı da alırsak güzel olur. Yani mid'de oynamalıyız bence. Orianna'yı yana gönderip.
Şu yılanı oyundan düşürmek lazım.
Evet. Şimdi de bu arada çok free kasıyor kanka. Baksana sürekli oralarda normalde Nunu falan biraz kovalayıp kesebilir onu da. Adam bak tek başına şu an hiçbir cover'ı yok. Tamam, top'a gitmek istemiyorum ama ben şu an mid'de oynamamız lazım bence bizim.
Güzel wave var da. Orianna'da TP var, o gitsin. Nunu'nun gelmesi lazım yoksa biz midde şu an öleceğiz. Biz de
Direkt topu gelse alsa midden.
aynen. Yılanı kestik mi zaten mid kulesini alıyoruz direkt.
Bastı topa. Ama bu sıkıştı burada. Tuttum onu. Flash attı.
Ah be.
Çok tık girdi.
Öldü o. Ah my bad ya.
Aa. Devam ediyorum buna, devam ediyorum.
Evet.
Tuk attım. Flash.
Abi herkesin de flash'ı var.
Hepsi flash. Arkada Kha'Zix var. Arka.
Ha.
Lantern attım.
Geliyorum.
Buna bir şey atması lazım ama.
Yok mu hiçbir şey aga?
Oo, hepsinin flash'ı var.
Aa kes geldi.
Çok sıkıştık burada.
Kanka bir tane vurabilsem şuna.
Gelmedi buradan gelecek.
Rel. Vay arkadaş burası nasıl bu hale geldi ya?
Yani
Bayağı iyi başlamıştı aslında.
çok ilginç.
Kesin TP'si bozdu. Öldürmem lazım orada kesi ya. My bad oldu orada, iyi oynayamadık.
Neşe gitmediler umarım.
Bu bizim çocuk onu yakalayacak bu arada orada sanki ama yok.
Renekton scuttle alıyor.
O istemiyor ki.
Öldü mü o gene?
Ölmedi herhalde ya.
Öldü.
Harbi misin ya? Aa, göre göre nasıl öldü ya adamın oradan gittiğini? İlginç baya.
Biz gidelim öldürelim onu.
Gidelim kanka. Midi vermeyelim ama onu tutar herhalde. Bayağı dilenmiş bizimki.
İyi kaçtı mı?
Öldü o zaman kes. Ultisi var mı kesin, izledin mi?
Görmedim.
Okey. Hiç riske atmayalım, atalım EQ'yu.
Yani şöyle bir pingim çıktı ama yaptım gene onu.
<laughs> Eline sağlık. Devam mı bot 2'ye? Nash var ama alamazlar zaten. Nunu gelse yuvarlasa.
Bir saniye hemen benim pingim çok.
Okey. Aa ölüyorum Gökhan.
Ölme. Kaç kaç topuk topuk.
<laughs>
Minyondan sekecek bu.
Sekemez sekemez. Base'e bastım kanka. Sen pingine bakabilirsin şimdi.
Şuradan dikkat et.
İyiyiz iyiyiz. Bombardıman da bitti. Senlik olmayabilir bak. Nunu da düştü oyundan kanka. Belki senlik bir şey değildir ping.
Yok yok. Alttan bir Steam indirme yapıyorum.
Ha okey.
Orianna biraz güçsüz.
Aslında bu maça Kanoslamış almam lazımdı da.
Lantern.
Ezbere ezbere krite tıkladık ama çok da kötü değil ya. %90 kritimiz oldu. Hiç kötü değil.
Gitti.
Enti. Ben ona bir ulti atayım ya.
Topu alabiliriz. Aa, burada burada burada.
Kes burada. Aynen geliyorum. Nunu niye korktu?
Ulti atsan oraya ne? Çok iyi.
Ben oynarım burayı bu arada ama. Takım bir korkuyor ya. Benim hasara güvenmiyorlar kanka.
Kha'Zix.
Helal.
Tuttum onu.
Fena vuruyorum ben.
Çok iyi. Neş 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 neş.
Okey go.
Hı, mid'e koşuyorum ben. Bunlar ne yapıyor labali? Öldü ki.
Nunu yuvarla bakalım Nunu.
Görüş attım.
Vuramadım. Flash atmak istemedim ya. Zaten Ambessa kesecek onu aynen.
Gerek yok, öldü zaten. Tem alabiliyor mu? Reset atalım.
Alamıyorum ama yakında alabilirim. 200 golda ihtiyacım var.
Yatmak lazım gibi ama.
Kes zaten botta kanka ya.
Bota bakalım.
Bota mı bakalım? Okey geliyorum.
Hmm.
Vurmasam daha iyiydi sanırım. Gördü bizi adam.
Şuraya bakacağım. Belki Rel gelir.
Olur geliyorum. Şuraya da yürüyebilirsin bence.
Rel mid'i kapadı. Hiç oynamıyorum.
Oo, midde öldü çocuk.
Ölmedi. Oo, orayı aldık.
Aa, devam etmediler.
Öldün ama sen gene ya. Bundan devam edebiliriz.
Mid'den devam etmeyelim mi?
Olur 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 olur.
Aslında top'ta da müthiş wave varmış. Oraya baron versek.
Ben buradan yürüyelim.
Olur.
Aa, buradan çıkın. Aa, bunlar fight atıyor. Oo.
Neyse mid'i aldık kanka. Kes ölüyken hiçbir şey yapamıyorlar ya. Evet, alalım şunu.
Buradan bota inebiliriz alınca.
Reset de alabiliriz aslında çok zorlamadan.
Fena param var. Renekton ölüyken ama burayı da şu barondan sonuna kadar yararlanmak istiyorum ya kanka. Açalım burayı da. Helalsin.
Al bunu o zaman.
Benim damage'e baksana ya.
Bunu abi bu da çektim.
Ah be. Enti. Böyle böyle bitirdik herhalde oyunu kanka.
İşte hız alıyor ya vuruşlarda.
<laughs>
Gene ucundan kaçtı. Bitireceğiz ya oyunu herhalde.
Evet, ben de öyle diyorum. Niye sana sıkmıyor?
Bilmiyorum, iyi ki de sık.
Oh, Renekton'a vurduğum hasara bak. Bir kule daha düştü.
Ha, bunlar öldü ya. Bir de <laughs> 16 kıldı herhalde.
Evet. Easy.
GG.
Güzeldi ya. Keyifli maç oldu.
Keyifli.
Hemen hasarları da gösterelim. Honorlarımızı atalım. Tık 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 tık. Tıklayamadık hepsine. O 33K vurmuşuz. Gayet güzel. Caitlyn Corki arkadaşlar. Şu an metanın en güçlüleri. Direkt blind pick alabilirsiniz. İzleyenlere teşekkürler. Canlı yayınlara da hepinizi bekliyorum. Kick.com/ankylol açıklama kısmında var. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.